İyi günler değerli Sonsöz TV izleyicileri. 29 Nisan 2022 ana haber bülteni ile beraberiz. Değerli izleyenler, salgın bitti gibi düşünüp maskeleri ve sosyal mesafeyi unuttuk ama uzmanlar bayram öncesi tokalaşma, sarılıp kucaklaşma ile ulaşabilecek risklere karşı uyarıyor. Salgın bitmedi, tedbirleri lütfen elden bırakmayalım.
Dünya genelinde salgının etkileri devam ederken uzmanlar Batmanlılara tedbirleri elden bırakmayın uyarısı yapıyor. İç hastalıkları uzmanı Doktor Rezan Gergin, bayramlarda kucaklaşma, tokalaşma gibi alışkanlıklardan bir süre daha uzak kalınması gerekiyor. Dünya genelinde salgının etkileri halen devam ediyor dedi.
2 yıl boyunca imza kampanyaları düzenledik. Talebimizi Ulaştırma Bakanlığı'na ulaştırdık ve gerekli sözleri aldık. Hatta Batman Raybüsü'nün ilk fotoğraflarını dahi paylaştık. Seferlerin Ocak 2022'de başlanacağı açıklanmıştı. Üzerinden 5 ay geçmesine rağmen seferler başlamadı. Batman Raybüsü'nün akıbeti merak konusu.
Batman Diyarbakır hattında her gün 20 bin insanı taşıyan tren hattının raylı sisteme dönüştürmesi talebiyle 2 yıldır gündemde tutup imzalar topladığımız Raybüs talebimize Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu tamam dedi. Malatya 5. Bölge Müdürlüğü park alanında bekletilen Batman Raybüs'ün ilk fotoğrafları da 11 Ocak'ta gazetemizin manşetlerine taşındı. Ocak ayında başlaması beklenen seferlerin başlamaması ise kafalarda soru işaretleri yarattı.
Kozluk İmam Hatip öğrencileri Birlikte Daha Güçlüyüz kampanyası ile ihtiyaç sahiplerine yardım kolisi dağıttı.
Birlikte Daha Güçlüyüz kampanyası kapsamında öğretmenleriyle birlikte hazırladıkları yardım kolilerini ihtiyaç sahibi ailelere ulaştıran öğrenciler okul yönetimi tarafından takdir edildi. Okul Müdürü Çetin Uysal, etkinliğimizin amacı yetim ve fakir öğrencilerimizin ailelerine Ramazan ayında el uzatarak öğrencilerimize dayanışmayı öğretmek. Bu vesileyle öğrenci velilerimizi ziyaret etmektir dedi.
Batmanlı çiftçiler Nisan ayında düşen yağışları sevinçle karşıladı.
Nisan ayında bu memleketin bu Nisan ayında yağmur yağmasa olmuyor, olmazdır. Zaten hemen kurumak üzereydi. Şu anda çok güzel oldu. Bir yağmur yağınca tabii ilaç gibi geldi. Tarıma, her şeye, bağa, her şey için çok güzel oldu. Vallahi mercimek ekmişim şu anda. Bir 10 dönüm arpa ekmişim, 4 dönüm buğday ekmişim. Fıstık ekmişim, fıstıklarım var. Tabii çok güzel oldu bu yağmur, işte ilaç gibi geldi her şeye, ağaçlara, her şeye yani ihtiyaç var çünkü çoktan beri gelmemişti, kurumuştu her şey. Bu yağmur da gelmeseydi zaten bu sene mahvolup giderdi. Bu yağmur yağınca çok güzel oldu. Daha da bekliyoruz inşallah.
Zaten bir ay, Nisan'dan bir ay oldu yani yağmur yağmadı. Yağdığından çok yani ilaç gibi oldu. Allahu Teala inşallah daha verecek. Bize Allah, biz isteğimiz Allah'tandır. Yani bu yağmur yağmasaydı yani ekinler, fıstık ağaçları, bağlar hepsi kurudu. Zaten bu 2-3 yıl kuraklıkla geçti. Valla 30-40 dönüm mercimek ekmişim, 20 dönüm arpa, 50 dönüm fıstık ekmişim.
Ve yaklaşık 200 dönüm arazimiz var. Hemen hemen hepsini ektik. Mercimek, buğday, arpa gibi gibi şeyler ektik. 1,5 aydır Nisan ayından itibaren yağmur yağmamış. Bu dünden beri yağış maşallah çok yağdı, güzel yağdı. İnşallah bereketli olup bu devam edecek inşallah. Verimi için, daha boyu uzaması için, ot, hayvanlara ot çıksın diye her şey için güzel bahar yağmurları. İnşallah önümüzde de meteorolojide gözüküyor havalar yağışlı. İnşallah devam eder. Büyük bir beklentimiz var. İnşallah umudumuza varırız.
MHP Batman Merkez İlçe Başkanlığı kenar mahallelerde 1000 aileye gıda ve bayram şekeri ulaştırdı.
Merkez İlçe Başkanı Muhammed Çetin, kenar semtlerde ihtiyaç sahibi 1000 aileye ulaştık. Güçlü ve organizeli bir ekiple adresleri teslim ettik dedi.
Batman Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmenleri tarafından hazırlanan ve Türkiye Ulusal Ajansı tarafından kabul edilen Nitelikli Meslek Lisesi Avrupa Stajı ile Mümkün Projesi kapsamında 15 öğrenci Almanya ve Portekiz'e staj yapacak.
Nitelikli Meslek Lisesi Avrupa Stajıyla Mümkün adlı projemizin 2020 yılında uygun görülmesinden dolayı Nisan ayı ve Mayıs ayı içinde yapacağımız ülkede kendi alanınızla ilgili gerek okul bazlı gerekse sektör bazlı Çalışmaları yerinde tespit edip kendi o alanda geliştirmeniz için planlandı bu proje. Berlin'e uçacaksınız çünkü birinci etap orada başlıyor. Orada bir 3 haftalık uygulamalı eğitim kapsamında staj işlemleri göreceksiniz. Bunun bir de ikinci etabı olacak. İkinci etabında bu defa 5 öğrencimiz, bu defa aynı çalışmaları biz farklı bir ülke olan Portekiz'de sahada hem eğitim öğretim ortamı olan okullarda hem de sektörle beraber çalışarak değerlendireceğiz. Bu proje 2020 yılında kimya teknolojisi alanı öğretmenlerimiz tarafından hazırlandı. Herhangi bir destek alınmadan. Bundan sonraki çalışmalarımız diğer alanlarla devam edecek. Çünkü şu an çalışmalarımızı biz okulumuzdaki mevcut yeni bundan sonraki süreçlerde de diğer alan öğrencilerimiz inşallah sizin gibi yurt dışına bu kapsamda eğitimlerini almaya gidecekler. Bu bir farkındalık olacak. Hem sizin farklı kültürlere tanışmanız ilgili bu çalışmanın faydalı olması temennisiyle şimdiden hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum ve başarılar diliyorum. Kimya teknolojisi alanında 2020 yılı içinde Nitelikli Meslek Lisesi Avrupa Stajına Mümkün isimli bir projemiz uygunluk aldı. Bu kapsamda pandemi şartlarından dolayı 2 yıl ötelendi bu çalışmamız ama Türkiye Ulusal Ajansı tarafından içinde bulunduğumuz 2020 yılında Nisan ve Mayıs ayında bu kapsamda öğrencilerimizi yurt dışı hareketine götüreceğiz. Şimdi bu çalışmamız iki ayaktan ibaret. Birinci ayağında Almanya Berlin'e 10 öğrenci, 2 öğretmen öğrenci hareketleri kapsamında, sonradan da 8 öğretmenimiz personel hareketi kapsamında iştirak edecekler. İkinci etapta da bu defa Portekiz'de Lizbon'a aynı şekilde sadece 5 öğrencimizi götüreceğiz. Burada amacımız, okulumuz biliyorsunuz Mesleki ve Teknik Eğitim Okulu. Bu kapsamda kimya teknolojisi alanında eğitim gören öğrencilerimizi Avrupa'da bu kapsamda eğitim öğretim ortamlarını yerinde görmek, gerek okul bazlı gerekse sektör bazlı çalışmalarını görüp kendileri o alanda geliştirmeyle ilgili bir planımız var. Kısmetse bu çalışmaları belirtilen ülkelerde icra edeceğiz. İki temel amacımız var. Birincisi hem farklı kültürleri öğrencilerimizin yerinde görmelerini olanak olarak sağlamak ve bunun dışında ikinci amacımız da alan bazlı olarak kendilerini biraz da topluma bundan sonraki süreçte ana eleman pozisyona gelecek duruma ortak zemin oluşturmak diyeyim.
İsmim İbrahim Doğan, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyim, Batman'da. Nitelikli Avrupa stajı için yurt dışına gideceğiz. 21 günlük staj göreceğiz orada ve gittiğim için mutluyum. Orada farklı insanlarla tanışacağız ve farklı meslekler yapacağız. Kendi alanımı geliştirmek için de ve çabalarımı harcayacağım.
Kimya teknolojisi alanında okuyorum. Projemiz su analiz üzerine.
Orada fabrikaları gezip su analiz işlemleri, orada kendimizi geliştireceğiz su analizle alakalı.
Evet değerli izleyenler, Batman'da 1 Mayıs İşçi Bayramı hazırlıkları da tamamlandı. KESK dönem sözcüsü Nurettin Şimşek, 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlamaları için yer ve saat değişikliğine gidildiğini duyurdu.
Şimşek, mitingimiz 12.00-14.00 saatlerinde kutlanacaktır. Batman Emek ve Demokrasi Güçleri olarak 1 Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'ne tüm halkımızı davet ediyoruz dedi.
Batman Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü 2022 yılının ilk çeyrek raporunu yayınladı. 2022 yılının ilk çeyreğinde toplamda 8156 metre yeni altyapı döşendi.
BASKİ, 2022 Ocak, Şubat ve Mart aylarında altyapı, içme suyu ve vatandaşlardan gelen talep üzerine yaptığı çalışmaların briefingini yayınladı. 2022 yılında abone sayısını 128.196'ya çıkaran BASKİ, ilk 3 ay içerisinde 2485 metre yağmur suyu hattı döşedi.
Önceki dönem Batman Jandarma Alay Komutanı'nın Bakan Soylu'nun talimatıyla merkeze alındığı iddia edildi.
T24 yazarı Tolga Şardan'ın haberine göre İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Ankara'ya çağırarak kısa bir süre makamında görüştüğü ve sonrasında geçici görevle Ankara merkeze çekilen jandarma komutanının Batman Jandarma Alay Komutanı olduğu iddia edildi. Kısa bir süre önce elimizde bir dost sohbetinde Bakan Soylu'nun bazı uygulamalarını eleştirdiği öne sürülen Jandarma Alay Komutanı'nın değerlendirmeleri yerel bir siyasetçi tarafından Bakan Soylu'ya aktarılınca komutan jet hızıyla Ankara'ya geçici olarak görevlendirildi.
HDP Batman İl Teşkilatı, Batman halkını 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'na davet ediyor.
Milletvekilleri Ayşe Acar Başaran ve Necdet İpekyüz, İl Eş Başkanları Hürriyet Kaytar ve Hüseyin Sarık ile DBP, BP üyesi Nurten Üzümcü'den oluşan heyet, yaşam pahalılığına karşı demokratik düzen çağrısıyla Batmanlıları 1 Mayıs kutlamalarına davet ediyor. Balpınar Beldesi'nde tarım işçileriyle görüşen HDP'liler, kutlamaların 1 Mayıs günü 12.00-14.00 arasında 8 Mart Kadın Parkı'nda düzenleneceğini hatırlattı.
Vali Hulusi Şahin, Ramazan Bayramı'na ilişkin kutlama mesajı yayımladı.
Vali Şahin, kardeşlik ve yardımlaşma duygularını çoğaltan, birlik ve beraberliği pekiştiren bayramların geçmişten bugüne halkımızın gönlünde çok önemli bir yere sahip olduğunu belirtirken, bayramlar dayanışma ve kardeşliği güçlendirmek, küslükleri bitirmek için önemli bir fırsat dedi.
Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı, Batman'ın Beşiri ilçesinde kadınlar için kaynaştırmalı çocuğa yaklaşım semineri düzenlendi.
Doktor Demet Orhan Beşer'in girişimiyle Beşiri'de kadınlara yönelik seminer düzenlendi. Çocuk psikiyatri uzmanı Doktor Tuğçe Cansu Şahin, Veysel Karahan İlkokulu'nda düzenlenen seminerde ailelere ve öğretmenlere çocuklarla iletişimde dikkat edilmesi gereken hususlara ilişkin sunum yaptı. Öğretmen Ümran Aymaz, etkinliği gerçekleştiren KAYF heyetine teşekkür etti.
Değerli izleyenler, bugünkü haber bülteninin sonuna geldik. Bülteni kapatmadan önce küçük bir hatırlatma yapalım. Gazetemizin Facebook, Instagram, Twitter ve TikTok sayfalarını takip etmeyi unutmayın diyor. Mutlu ve huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum.